Evet değerli izleyenler, Triosan Tarım Makinelerinin sunduğu İzmir Tarım Fuarı'nda İstanbul'dan katılan firmamız AGRİMİLK, Sağım Teknolojileri ve Osman Koç ile beraberiz. Osman Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum Adil Beyciğim. Sizler de hoş geldiniz fuara.
Çok teşekkür ediyoruz. İzmir müdavimi olduğunuz fuarlardan bir tanesi.
Evet, e, her sene takip ediyoruz, e, merakla bekliyoruz, ciddiyetle hazırlanıyoruz. İzmir Fuarı, e, Türkiye'deki fuarlara, fuarcılara da örnek olması gereken bir fuar olduğunu düşünüyoruz. E, biz oldukça memnunuz buradan, burada bulunmaktan. E, ilgiden de görüyoruz hep birlikte.
Evet, hayvancılıkta Türkiye'de öne geçen bir fuar oldu. Tabii diğer holler de dolu ama.
İzmir, evet, evet. İzmir güzel bir şehrimiz. İnsanlar e, gelmekten, ziyaret etmekten keyif alıyor. E, yurt dışından çok ciddi ziyaretçiler var. Onlarla buluşma fırsatı oluyor bizim için. E, oldukça memnunuz.
Evet, yurt dışı İzmir'e gelmek daha rahat oluyor. Direkt uçuşlar olduğu açısından.
Evet, evet.
Bir Bursa o konuda çok maalesef.
Maalesef, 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 maalesef.
Konya aynı şekilde.
Konya'da, Konya'da da tarım fuarı oldukça başarılı geçiyor. Ama hayvancılık tarafı, bizim sektörle alakalı olan tarafı İzmir biraz daha artık böyle merkeziyeti eline aldı görünüyor.
Evet, İzmir daha rağbet görüyor.
Evet.
AGRİMİLK olarak çalışmalarımız nasıl gidiyor? Yurt içi olsun, yurt dışı olsun sizlerden dinleyelim.
Şöyle, e, iki bin yirmi üçü geride bıraktık. iki bin yirmi üç içerisinde e, bir takım yeni ürünler yapmaya, geliştirmeye, e, bünyemize katmaya devam ediyoruz sürekli olarak. E, bu sene e, ahır e, barınaklarının, binalarının otomatik açılır kapanır perdeleri e, bünyemize dahil oldu. E, çok da ciddi e, rağbet görüyor. Bu tarafta çok memnunuz. E, helikopter e, havalandırma sistemleri e, altyapılarında kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Öbür taraftan e, mama çözümleri, mama makinalarıyla ilgili e, Ar-Ge faaliyetlerimiz sürüyor. E, bu fuarda yeni sergilediğimiz bir makinemiz var. Kolostrum e, pastörizatörü. E, kolostrum kıymetli bir süt. Hayvanlar doğumundan hemen sonra ilk iki üç gün içerisinde elde ediliyor.
Halk arasında ağız sütü dediğimiz.
Ağız sütü olarak dediğimiz, bildiğimiz. O sütü insanların e, pastörize ederek saklayabilecekleri bir altyapı hazırlıyor bu makine bize. Hangi hayvandan, hangi tarihte alındığını, notlarını düşerek daha ilerleyen dönemlerde kolostruma ihtiyacı olan hayvanları hayvanlarla buluşturmak üzere e, kullanılabilecekleri yine işletmelerden aldığımız ihtiyaçlar, gördüğümüz ihtiyaçlar neticesinde ürettiğimiz, üretime kattığımız bir ürün daha oldu.
Bunları sergiliyoruz. İnsanların fikirlerini alıyoruz. Ee, mutluyuz.
Evet, çok güzel yeni ürünler, yeni çalışmalar. İnşallah e, hak ettiği yerde değerli üreticilerimiz de hak ettiği şekilde e, bu ürünlerin değerini bilirler. Gerçekten hayvanın bütün ürünleri kıymetli hale geldi.
Kesinlikle öyle.
Sütünden ağız sütüne kadar, ne bileimden etinden kemiğine kadar, artık bugün kemiği bile parayla satılır hale geldi.
Bu işi bilinçli yapmak zorundayız. Verimli yapmak zorundayız. Başka türlü bu işlerin altından kalkabilmek çok kolay değil. Ee, biraz proaktif düşünmeliyiz. Hastalıkların önüne geçmeliyiz. Bunun için neler yapacağımızı düşünmemiz lazım. Bizler bunun için kafa patlatmaya, çalışmaya, uğraşmaya devam ediyoruz. Ee, insanların buna ihtiyacı var, bu tarz ürünlere.
İnşallah efendim. Başarılı bir fuar geçirmenizi diliyoruz. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın.
İyi, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli dostlar, Osman Koç, AGRİMİLK Sağım Teknolojileri başarılı bir fuar geçirmelerini bizler de dileyerek yayınımız İzmir Tarım Fuarı'nda devam ediyor efendim.